Merhaba sevgili aslanlar. Sosyal bir ortamda ön plana çıkabileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Bu sosyal ortam dolu bir eğlence mekanı olabileceği gibi dernek veya kulüp toplantısının yapıldığı kalabalık bir salonda olabilir. Bugün 17 Ocak 2016 Pazar, Güneş günündeyiz. İlk dördün fazındaki Ay 1.27'de Güneş'le kare açı yapacak ve boşluğa girecek. Ay sabah 7.48'de Boğa burcuna geçecek. Yeni ayda başlamış bazı projeler ve fikirler görünür hale gelebilir. Geriye dönük bazı işlerimizi inceleyebilir, gerekli düzenlemeler yapabiliriz. Boğa burcundaki ay bugün güven ve huzur arayışımızı arttıracaktır. Daha yavaş ve temkinli hareket etmek isteyebiliriz. Kişisel zevklere ve rahatımıza düşkünlük artabilir. Akşam saatlerinde Ay, Akrep burcundaki Mars'la sert, Balık burcundaki Neptün'le uyumlu görünüm yapacak. Ruhsal enerjimizin ve sanatsal yaratıcılığımızın yükseldiği bu saatlerde zevk aldığımız konulara daha fazla zaman ayırabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.